Uzak diyarlarda, gökyüzünün maviliğinde bir efsane dolaşır. Bu efsane, gök tanrının seçkin milleti, Türklerin kahramanlık hikayesini fısıldar. Bozkırların derinliklerinde yıldızlar bile Börü'nün öfkesini yansıtamıyordu. Geceye hükmeden sessizlik yalnızca Börü'nün hırs dolu nefeslerini duyuruyordu. O, intikam ateşiyle dolu bir ruhun ta kendisiydi. İsmi düşmanlarının korkulu rüyasıydı. Bir zamanlar Börü mutlu bir ailenin fertlerinden biriydi. Ancak zalim düşmanlarının saldırısı onun ailesini paramparça etmişti. O günden sonra yıldızlar bile Börü'nün hırsı kadar parlamıyordu. Gecenin karanlığında düşmanlarını aramak için bozkırlarda dolaştı. Yıllar geçti ancak hırsı asla sönmedi. Börü, düşmanlarının izini sürerken intikam planları yapmaya başladı. Her gece düşmanlarının yaptığı haksızlıkları düşünerek uykusuz geçiriyordu. Gözlerindeki ateş adeta geceyi bile aydınlatıyordu. Düşmanlarının ne kadar güçlü olduğunu biliyordu. Ancak o daha güçlüydü. İntikam ateşiyle yanıp tutuşan bir bozkurt. Bir gün düşmanlarının saklandığı karanlık bir mağarayı keşfetti. Mağaranın derinliklerinde düşmanlarının gizli planlarını ve savunmasız noktalarını buldu. Her adımda intikam ateşi daha da büyüyordu. Düşmanlarının korkusu Börü'nün adım seslerini bile susturamıyordu. Bu gece Börü intikamını alacaktı. Düşmanlarının mağarasına sessizce girdi ve onların karşısına çıktı. Karanlıkta gözleri adeta ateş gibi parlıyordu. Düşmanlarının korku dolu çığlıkları mağarayı doldurdu. Ancak biri kaçmayı başardı. Börü, kaçan düşmanının ardından koştu ancak bir an durdu. Yerde yaralı ve titreyen bir çocuk gördü. Düşmanlarının bozkır köylerinden kaçırdığı bir çocuk olduğunu anladı. Börü, içindeki öfkeyi ve acıyı bir kez daha hissetti. Ancak yavrunun masumiyeti ve savunmasızlığı onda değişik bir duygu uyandırdı. Kararını verdi ve çocuğu kurtardı. Yıllar geçti ve Börü çocuğa koruyucu bir baba gibi davrandı. Ona bozkırların sırlarını, cesaretini ve adaleti öğretti. Çocuk, Börü'nün yanında büyüdü, güçlendi ve onunla birlikte intikam ateşini canlandırdı. Artık Börü'nün intikamı için çocuk da hazırdı. Birlikte düşmanların peşine düştüler ve sonunda onları buldular. Çocuk Börü'nün yanında durarak ailesinin intikamını almaya kararlı bir şekilde savaştı. Türeyiş destanlarına eşsiz bir dokunuş olarak onların hikayesi bozkırların rüzgarlarında sonsuza kadar yankılanacaktı.
Bozkurt efsanesi, Türk milletinin ruhuna işlemiştir. Bu efsane nesilden nesile aktarılır ve Türk milletinin kimliğini ve gururunu besler. Bozkurt, Türk milletinin geçmişini, bugününü ve geleceğini temsil eden ölümsüz bir simgedir.